Ekranlara çift tıklayıp yayını beğenenler için gelsin bakalım. Acaba imzalı var mı? İnşallah imzalı vardır. İmzalı var mı? Bakacağız. Birlikte bakacağız. Zekeriya için gelsin. Mertens geldi. Severiz. Yahya için gelsin. Abdülkerim Bardakçı. İdris için gelsin. Kaan Ayhan geldi. Bilal için gelsin. Nankör Kedi Ziyech geldi. Miraç için gelsin. Oo, Mauro Icardi. Severiz. Onu da şöyle aldım. Mehmet Ali için gelsin. Günay Güvenç geldi. Abdülkerim için gelsin. Barış Alper Mertens sevinciyle geldi. Utku için gelsin. İsmail Jakobs geldi. Bakalım imzalı var mı? İnşallah imzalı vardır. Atakan için gelsin. Abdülkerim Bardakçı. Şöyle metalize kartla geldi. Başka bakalım. Davut. Davut için gelsin. Metehan Baltacı geldi. İmzalı gelmedi. Bu seride imzalı geliyor normalde. First serilerinde imza var ama bize imzalı gelmedi. Olsun, şöyle baktığımızda güzel kart ne var? Icardi var.